AtaseverAkademi kanalından herkese merhaba. Emekliye yeni müjde. 875 TL ödeme yapılacak. İşte başvuru detayları. Emekliye, yetime ve dul maaşı alana bankalar tarafından promosyon fırsatı sağlanmaya devam ediyor. Peki, hangi banka emekliye ne kadar promosyon sağlayacak? Emeklilere promosyon ücreti ne kadar belirlendi? Şeklindeki konuya ilişkin tüm gelişmeler son dakika haberde. 3 yıl olarak belirlenen taahhüt süresi dolan emekliler yeniden promosyon almak için aynı banka veya farklı bankaların promosyon fırsatından yararlanabiliyorlar. En az 500 TL olan ve kampanyalarda birlikte 2550 liraya kadar bu tutar yükseliyor. Peki, hangi banka emekliye ne kadar promosyon sağlayacak? Emeklilere promosyon ücreti ne kadar belirlendi? Şeklindeki konuya ilişkin tüm gelişmeler son dakika haberde. Emekliye, yetime ve dul maaşı alana bankalar tarafından promosyon fırsatı sağlanmaya devam ediyor. 3 yıllık taahhüt süresi dolan vatandaşlar ve yeni aylık bağlananlar için bankalar promosyon vererek müşterisini arttırmaya çalışıyorlar. Bu nedenle pek çok banka en düşük 500 TL, en yüksek 750 TL promosyon veriyor. İşte bu bankalar ve promosyon miktarları. Denizbank, 675 TL, 850 TL ve 1000 TL ödüyor ve emekli yakınını yönlendirenlere her kişi için 100 TL veriyor. Akbank, 500 TL, 625 TL ve 750 TL veriyor. Fiba Banka, 500 TL, 625 TL ve 750 TL veriyor. Halkbank 500 TL, 625 TL ve 750 TL veriyor. Garanti BBVA, ek ürün koşulu olmaksızın maaşa göre 800 TL, 1000 TL ve 1200 TL nakit promosyon ödemesi veriyor. ING Bank, 750 TL promosyon veriyor. Ayrıca ilave olarak 750 lira harcama yaptığınız her ay için 50 TL nakit promosyon sağlıyor. Böylece 2550 liraya varan promosyon sağlıyor. İş Bankası, 750 TL, 875 TL ve 1000 TL promosyon ödemesi yapıyor. Şekerbank, 500 TL, 625 TL ve 750 TL veriyor. İki otomatik ödeme talimatı oluşturulduğunda ise 150 TL, emekli yakınını yönlendiren emekli başına 150 lira ve 1000 liralık kredi kartı alışverişine 200 lira bonus veriyor. Ziraat Bankası, 500 TL, 625 TL ve 750 TL promosyon veriyor. Vakıfbank ise, 500 TL, 625 TL ve 750 TL promosyon ödemesi yapıyor. Promosyon ödemeleri seçtiğiniz bankaya göre yıllık 2550 TL'ye kadar sizlere kazanç sağlıyor. Ek kazanç olarak bu yıl içinde verilecek olan promosyon ödemeleri 3 yılını dolduran emekliler tarafından alınmaya başladı ve pek çok emeklinin gözü kulağı gelecek promosyon haberlerindeydi. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.